Arkadaşlar merhaba. Bugün Kervan Gıda ile ilgili bir sunum yapacağım size temel ve teknik olarak. Şimdi bu son dönemde çıkan halka arzlarda biliyorsunuz ciddi sıkıntılar oldu. Çıkışından itibaren %20, %25 değer kaybedenler oldu. Kervan Gıda nispeten bunlar arasında başarılı ve dik duranlardan. Bunun nedenlerini şirkete yatırım yapıyorsanız bilmeniz gerekiyor. Bununla ilgili kısa bir görüşümü belirtmek istiyorum. Bu şirketin finansal gelir tablosu. 2019, 2020, 21. 2019'da net satışları bir senede toplam 687 milyonken 2020'de bu satışları 1 milyara çıkartmış şirket. %46'lık bir büyüme var. Yine 2020'nin ilk çeyreğinde 250 milyonluk satışını 323 milyona %28'lik bir artışla ciddi bir artış var. Brüt karında yine artışlar olduğunu görüyoruz. Burada önemli olan esas faaliyet karı benim için önemli. Sadece dövizden bu biliyorsunuz Kervan %58-60 bandında ihracatçı bir şirket. Yani karının bir kısmını dolardan dolayı da kaynaklanıyor. Burada esas faaliyet karının da ciddi bir şekilde artması ayrıca olumlu. Bakın yine burada 120 milyonken 2019 boyuncaki karı 215 milyona bir sıçrama yapmış. 2020 döneminde %80'lik bir artış var. Yine 2020'nin ilk çeyreğinde 55 milyonken faaliyet karı 92 milyona %65'lik bir sıçrama var. Yine FAVÖK oranlarında artışı görüyoruz. Net kar olarak bakacak olursak 75 milyon 123 milyona bir senede %100'e yakın bir %62'lik bir yükselme var. Yine geçen senenin ilk çeyreğine göre 18 milyon 53 milyona %183'lük bir artış mevcut. Diğer şeylerinde bakın burada da yine 2020-21 arasında net kar marjındaki artışı, aktif karlılık, öz kaynak karlılığı, öz kaynağını da büyütüyor aynı zamanda. Bunlar da şirket için gayet olumlu. Peki bu şirket halka arzdan sonra bu arzdan aldığı parayı ne yaptı? Bizim için önemli olan bu alınan parayla yatırım yapması, borçlarını ödemesi gibi. Tam olarak da bunları yapmış. Avrupa'da şirket satın alımı %55'lik bir parayı şirket satın almak için 181 milyonu kullanıyor. Yatırım finansmanı olarak yine %25'ini ve finansal borçlarını da ödemiş. Son şeyde alınan. Bakın burada da Avrupa'da şirket satın alımı gerçekleşmiş arkadaşlar Kervan'da. Peki teknik olarak ne durumda? Teknik olarak 17 bunun çıkışı şu an 15 seviye. Pardon 7 çıkışı 15 seviye. Şöyle yapalım. Şuradan bir trend çizgisi çizelim.
Şu an hala bir yükselen trend içerisinde olduğu görülüyor. Peki yukarıdan bir trend çizgi çizecek olursak burada bir simetrik üçgen formasyonu var. Simetrik üçgen iki yöne de kırılabilir arkadaşlar. Yani şirketin az önce temelini anlattım. Temelinde hiçbir sıkıntı yok. Piyasa defter 3-3,5 civarında. Firma değeri FAVÖK 13'lerde olması lazım. Şimdi bu simetrik üçgen yukarı da kırılabilir dedik. Aşağı da kırılabilir. Aşağı kırılırsa ne olur? O zaman bizim için alış fırsatı olur. 15 ve burada 14-20 gibi seviyeler var. Bunlar daha önceki gördüğü dipler ve buralardan bakın ciddi tepki, tepki, tepki vermiş. Tekrar geldiğinde tekrar tepki verme olasılığı yüksek. Yukarı kırıldığında ise ne olacak? Burada 17.55 seviyesi ve önceki 19.20'li seviyeler bizim direnç seviyelerimiz olarak karşımıza çıkıyor. Burada aynı zamanda şöyle bir düzeltme sürecine girdi. Bir ABCDE düzeltmesi bu simetrik üçgen için de tipik. A, B, C, D ve E'yi yaptı. Yani şu an düzeltme kalıbı tamamlanmış olabilir. Şu an piyasada kötü olduğu için burada bir sıkışma periyodunda. Bunları bir temizleyelim. Bakın 50 günlük ortalama 16.50 seviyesinde ve 13.50'yi aşağı kesmiş. Yani şirketin hissesi 16.70 gibi seviyede sat sinyalini oluşturdu aslında. Teknik olarak kısa vadede satış baskısı devam ediyor ama burada şu an için ciddi bir destek, trend desteği söz konusu. Burada de trendin dibi 15.30 gibi bir seviye. Eğer tepki verecekse buradan bir sıçrama yapabilir. Oranın altında az önce söylediğim destek seviyeleri önemli alış fırsatları olur diye düşünüyorum. Çünkü şirketin altı boş değil, karlılığı yüksek. Burada şöyle bir durum olur. Eğer yukarıya kırılırsa bu simetrik üçgen. Buranın yukarı kırıldığını düşünelim. Burayı doldura doldura 20'li seviyelere geldim. Aynı zamanda fincanı doldurmuş olur. Burada bir kulp yapıp burayı katlama, yani en uzun vadede ne olur diye düşünürsek burayı da katlama ihtimali masada. O zaman da işte 24-25 gibi hedefler söz konusu olabilir arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olun ve yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Teşekkürler.